Değişiyor. Yani değişiyorsunuz artık. Ben değişmedim. Ben böyle geldim, böyle gittim sananlar üfürmesinler oradan. Seversin, değişirsin. Biri için değişmeye karar verirsin ve değişirsin. Genç kızlarımız bunu hiç anlamıyorlar ya da bazı genç oğlanlarımız.
Merhaba Pınar'cığım.
<laughs> Merhabalar Evşen. Buyursunlar, seni dinliyorum. Bugün neyi konuşalım?
Bugün hayatta bazen sevdiğimiz insanların sevmediğimiz huyları oluyor. Ya da bizden bazen şanslar isteniyor bazı noktalarda insanların sevmediğimiz davranışları noktasında vesaire. Ve bir değişim olsun istiyoruz. Hani insanın değişebileceğine inanıyoruz ya da değişemeyeceğine inanıyoruz. İnsan gerçekten değişir mi? Ya da değişirse bu nasıl olur? Ya da bir insan bir insanı değiştirebilir mi?
Bu soruların hepsini evetle uğurluyorum sana. <laughs> Bitti.
<laughs> Bitti video.
Aynen, burada kesiyoruz. İnsan değişir mi? İnsan değişir. İnsan değişir mi? İnsan değişmez. Burada sanırım en güzel belirleyici faktör kendinin istemesi falan diye konuşuyoruz ya. Ya da biz de çektik bir tane kendini değiştirmek videosu. İnsanın değişip değişmemesi değişimine kadar arzuladığıyla alakalı bir şey. İyi ama buradaki amaç ne? Niye değişmesi lazım bir insanın? Senin için mi, kendi için mi? Şimdi eğer bir insan kendinde bazı şeylerden rahatsız olmaya başladıysa evet, bu asıl değiştirmesi gereken bir şey. Mesela 30'una geldi ve hala çalışmıyor. Niye çalışamadığından rahatsız olmaya başladı. Niye bir işe girmediğinden, niye tutunamadığından, niye bir düzeni olmadığından rahatsız olmaya başladı. Evet, orada değiştirmek için atacağı adım çok kıymetli ve gerçekten biraz daha onu nihai bir son, yani bir sonuca ulaştıracak şeylerden biri. Ya da yine bir insan 30'una geldi ve niye bir ilişkim yok ya, bütün ilişkilerim 2-3 flörtleşmede bitiyor dedi. Ya bütün yaşıtlarım bir ilişki yaşıyorlar. Bir şekilde düzenli ya da işte kısa süreli de olsa insanlarla etkileşim halindeler ama ben flörtten öteye gidemiyorum dedi ve yani bunu nasıl değiştiririm diye sordu. Ya da dedi ki işte ben yıllardır işte bir bölüm okumak istiyorum ama hiç de bunun için hiçbir şey yapmadım, düzenimi ona göre kurcalamadım, bir şey yapmadım, kurmadım. O zaman ben bu bölümü istiyor muyum, istemiyor muyum dedi. Ve sadece bunu arzulamanın iyi olduğuna karar verdi ve artık o hayalinden vazgeçme değişimini yaşadı. Şimdi bu ne oldu? Bunların her biri kişinin kendinde bir şey tespit edip artık böyle olmasını istememesiyle alakalı bir değişim başlangıcı oldu. Değişmek dediğimiz yer hep buradan olur arkadaşlar. Ben hiç yardım alabilen bir insan değildim. Son 3-4 senedir bunu çalışıyorum arkadaşlarımla birlikte. Arkadaşlarım geneli de öyle. Bir araya gelmişiz böyle güçlü aşaklı kadınlar <laughs> olarak yani.
Ve bundan rahatsız olduğumuzu, her işin sırtımızda olduğunu, kimseye bir soru dahi olsun kolaylaştırıcı bir şey almadığımızı fark ettiğimiz yerde dedi ki ben böyleyim. O da dedi ki ben de böyleyim, ben de böyleyim. Ne yapalım, değiştirelim, nasıl değiştiririz diye bir yola çıktık ve oradan bir değişim hamlesi geldi. Ama bunu bana daha önce defalarca demediler mi? Dediler. Benim üzerime kitap attılar <laughs> oku diye. Bana işte bir yardımcı olayım sana diye bir sürü insan yardım etmeye çalıştı. Ama yardım almayan bir insan nasıl yardım alsındı? Alamazdı. Yani bir başkalarının değişmesiyle olmadı. Benim kendi kendime olgunluk seviyesine gelip de ya da arkadaş çevrem birbirimizde fark ettiğimiz şeyleri birbirimize paylaşıp birbirimizin etkisine açık olarak aslında değişmeye karar vermemizle oldu ya da oluyor bu tarz şeyler. Kendiniz için de öyle mesela birisi size 50 kere bir şey der yapmazsınız ama bir kere kendiniz o durumdan bir rahatsızlık duyarsınız. Artık ben bunu yapmamak için ne yapabilirim diye bir değişim hamlesi olur. Yarayı açmak bir saniyenizi alır arkadaşlar. Bir bıçak getirelim hemen şuraya. Tak saplayıp çıkaralım. Ben bu aralar şu elimi hep şey yapıyorum, yaralıyorum. Bir milisaniye bir kapıya çarpmama, bir yere çizdirmeme bakıyorum. Ama iyileşmesi günlerimi alıyor. Bir sürü ilaç merhem sürmem gerekiyor. İyileştirmek zordur. Şimdi bazen bazı huylarımız ya da bazı davranışlarımız bir olayla, iki olayla ya da bir ortamın içerisinde yaşayabilmek için geliştirdiğimiz özelliklerimiz. Ama bu ortamımızı değiştirdiğimizde ya da artık o durumlar başımıza gelmediğinde işimize yaramayan şeyler. Senin diyelim ki otoriter, kontrolcü ebeveynlerin var. Tamam mı? Ve sen onlarla etkileşimini şu şekilde geliştirdin. Erteleyerek. Çünkü ertelemek demek onların kontrolünü gıcıklaştı. Yani gıcıklamak onları, tamam mı? Hani onlar her şeyini kontrol etmek istiyor, her şeyi vaktinde yap istiyorlar, her şey düzgün olsun istiyorlar, senin bütün davranışlarına karışmak istiyorlar. Sen her şeyi ertelemeye başladın. İstediğiniz gibi olmayacak kardeşim, ben böyle hayatta kalacağım dedin. Çünkü bu benlik savaşı. Sen yalan söylemeye başladın. Onlar sanıyorlar ki senin her şeyini kontrol ediyorlar. Dışarı bir çıkıyorsun, senin bambaşka bir hayatın var. Sen obsesif kompulsif bir yapıya bulandın, yani büründün. Niye? Onlar seni kontrol etmeye çalıştıkça sen şey diyorsun mesela, odana girecek gibi oluyor. Odama sakın dokunmayın, eşyalarıma sakın dokunmayın. Pislendi, ben hastayım biliyorsunuz, niye böyle yapıyorsunuz? Benim eşyalarıma dokununca pis oluyor, uyuyamıyorum diyorsun mesela. Ne oldu? Onlarla yaşayabilmek için geliştirdiğin şeyler. İyi ama ondan sonra artık ailenden ayrıldın. Kendine bir hayat kurdun. Anne baba öldü ya artık hani. Ne yapacaksın? Gene hayata devam ediyorsun ama sen gene yalan söylüyorsun. Sen işe geç saatte gidiyorsun mesela. Hani bu da bir otorite tepkisi. Hani kontrolcü ebeveynden şeyden çıktık diye. Ebeveynleri sana bir şey vaktinde yap diyorlardı. Şu saatte yap diyorlar. Erteliyordun, erteliyordun, yapmıyordun, yapmıyordun. Geç gidiyordun, geç yapıyordun her şeyi. Şimdi işe de geç gidiyorsun. Şimdi sen iş yerinde zaten o dosya senin, bu dosya benim derken dokunmayın benim eşyalarıma demeye çalışıyorsun. Ay hiç işlevi kalmadı senin o yaptığın. Çünkü o ortamda işlevseldi.
Ama burada ya eşinle ilişkinde ertelemen işlevsel değil. Çünkü o da işe gidiyor, sen de işe gidiyorsun. Çoluğun çocuğunu okula götürüyorsun. Her seferinde o çocuk herkesten sonra sınıfa giren olup da bütün sınıfın bakışları altında eziliyor garibim. Ya bu çok kötü bir şey arkadaşlar ya. Öğretmenlik yaşadığım dönemlerde bir çocuğu yerin dibine herkesle aynı olması lazım bir çocuğun. Yani yemekhaneye aynı saatte girmesi lazım. O zaman çünkü oyun oynamaya gidebiliyorlar. Ama öbür türlü dedikleri kişi oluyor o. Eşin aynı şekilde amirinden patronundan nazar yiyor, geliyor sana çatıyor. İşte sen aman bunlara dokunmayın, aman bilmem ne yapmayın dedikçe ne? Yani çok garip bir şey oluyorsun. Senin artık bunu değiştirmen lazım. Çünkü o yapının, o huylarının, o davranışlarının işlevsel olduğu yer senin o evinin içiydi, o insanlarla ilişkilerinde. Ama burası değil. Dış dünya değil. Ama sen öyle geldin, öyle gideceksen gidebilirsin. İlla seni çeken birileri bulur. O zaman da sana karşı sen ne yaratırsın biliyor musun? Otoriter bir karı ya da koca yaratırsın kendine. Sen böylesin, değişmedin ya. Artık hanımın ya da beyin sana söylenmeye başlar. Şunu şöyle yap, bunu böyle yap, bunu böyle yap demeye başlar. Sonra sen her şeyini dağıttın, toplamıyorsun. Gelir birileri eşyalarını toparlamaya çalışır. Sen de dokunmayın çok kötü oluyorum falan filan diye sana bir oda verirler, ne halin varsa gör derler. Ondan sonra sen her işini erteliyorsun. Erteleme diye başına biten, saat kurduran, alarm kurduran yoksa işten kovan insanlar olur. Ne oldu? Sen eğer kendin değişmezsen bu ortama da bu evdekileri getirdin. Sen yarattın o insanları artık. O yüzden değişmen gerekir. Bazı durumlarda kendini de tespit etmen gerekir. Eğer değişmeyeceksen etrafına da hep aynı insanları ya toplayacaksın ya onlardan birer tane yaratacaksın arkadaşım. Değişmediğin hikayenin sonucu bu.
Sonra hep aynı kısır döngünün içinde kalıyorum.
Dersin bir de böyleleri de beni buluyor. Ya anamın dırdırından bıktık, karınınki başladı falan gibi şey. Orada evden çıkıyordun mesela. Annen çok söyleniyordu, her şeyini bilmem ne yapıyordu, kapıyı çekip çıkıyordun. Şimdi burada eşini de öyle yaptın. Hani bir erkek kişisiysen. Bu sefer de gene aynısı olacak. Gene çıkıp gideceksin her seferinde. Hani kahvehane kalmadı artık da takılacak bir yere gideceksin yani hani. Sen yaptın bunu. Değişmeme çaban senin etrafındaki herkesin sana karşı zalimce değişmesine sebebiyet verdi. Ve sen yaptın bunu. Kurulup oturacaksın eğer değişmemeyi düşünüyorsan. Ama bir yandan da kişi kendi isterse değişir deyip de bir örnek anlattık. Şu da var. Aslında hani ben insanın değişmeyeceğini düşünüyordum mesela. Hani birine yapan sana da yapar, bir kere yapan herkese yapar. Bence çok doğru bir şey. Buna dikkat edeceğiz. O ayrı bir gündemimizin konusu olsun.
Evet, birçok insanın da bazı özellikleri benzerdir. Çocukken sevdiğin birçok şeyi yetişkinlikte de seversin. Çocukken kurduğun düzeni yetişkinlikte de devam ettirirsin. Çünkü orası bir yandan da güvenli alanın. Hani değişmesini istemediğin bazı şeyler de, sana ait olan şeyler de senin zaten güvenli alan denilen konforlu çocukluğun, tanıdığın yer aslında. Buraların bir başkasına rahatsızlık verdiği yerler, bir başkasını sıkıntıya soktuğu yerler tabii ki durup düşünmen gereken yerler ama bir yandan da değiştirmen gereken yerler mi bir düşünmen lazım. Kimseye bir zararı yoksa, ilişkilerine bir zararı yoksa, çünkü ilişkilerinize zarar veriyorsa bir şeyler sıkıntılıdır arkadaşlar. Kendin bu mevzudan mutlusun ama seninle yaşayan hiç kimse bu durumdan mutlu değil. Durup düşüneceksin. Sen bu durumdan mutlusun, mesutsun. Seninle yaşayan insanlar da bu duruma karşı nötrler. Düşünmene gerek yok. Sen de mesutsun. Sen bir durumdan rahatsızsın. Karşı taraf iyi ya da kötü. Hiç fark etmez. Sen bunu artık iyice derle. Senin rahatsız olduğun mevzu en önemli mevzudur kendin için. Bir başkası için Evşen'den şöyle rahatsızım böyle. Hemen durup düşüneceksin. Evşen'le ilgili bu duygularıma ne yapabilirim? Evşen'e değil. Evşen'e bir şey yapamam. Evşen'i değiştiremeyeceğim çünkü. Değişmenin bu kısmını bir kenara bırakıyorum ama bir gerçekliği beyan etmek istiyorum. Arkadaşlar her gün değişiyoruz, gelişiyoruz ve yaşadığımız hayat boyunca, hayat skalası boyunca şöyle bir şey yapıyoruz. Sen şimdi ilkokula giderken bizim dönemimizde fiş vardı. Fişle ödevlerini düzenliyordun. Ortaokula bir geçtin. Her dersine farklı öğretmenin girmesine bir yerden sonra alıştın ve buna göre değiştin. Fiş taşımamaya, bir tane deftere her şeyi yazmaya başladın. Sonra bir flörtün oldu. Önce de oynadığın, herkesin saçını başını çektiğin düzenden artık biriyle bir romantik bir şeyleri yaşamak üzerine kendini değiştin. Gelişimin de bunu destekledi seni. Sonra üniversiteye gittin. Belki kendi başına yaşamak, yemek yapmak, işte etrafa adapte olmak, paranın işte değerini bilmek, paranı yönetmek, zamanını yönetmek, işte kariyerini yönetmekle ilgili ilk adımları atmak gibi şeylere doğru değiştin. Çünkü senin gelişimin senin değişimini getirdi sana. Yapabileceğin başka hiçbir şey yok. Çünkü gelişip değişimi getirecek her seferinde. Ondan sonra ne oldu? Mezun oldun. Hiç değişmediğin bir hikayede burada başlayıp 7'sinde başlayıp 70'ine kadar hep aynı kalman lazım. Ama başladığımız noktadan hep zamanın bize getirdikleri, yaşımızın bize getirdikleri ve ortamın bize getirdikleriyle ilgili hep bir uyumlanma çabası içerisinde değişiriz aslında. O yüzden insan her gün, gün be gün değişir. O yüzden biri değişmiyorsa değişiyor. Yani değişiyorsunuz arkadaşlar. Ben değişmedim, ben böyle geldim, böyle gittim sananlar üfürmesinler oradan.
Çünkü sen evlendiğinde artık bekar olmadığın yönde değişiyorsun. Bir eve karşı sorumlulukların farklılaşıyor. Öyle ananın babanın evinde yiyip içip yatıyordun. Hayır, şimdi hayatı paylaşman gereken bir yerdesin. Destekçi olman, birinin duygusal ihtiyaçlarını, birinin sosyal ihtiyaçlarını, fiziksel ihtiyaçlarını karşılaman ve kendininkileri de duyarsız kalınmamasını sağladığın bir yerdesin. Sen değişiyorsun arkadaşım. Hepimiz sürekli değişiyoruz. Ama değişmiyorsa bir taraf, karşı taraf böyle duruyorsa size tepkilidir. Buna dikkat edeceksiniz. Ya da çok katı bir insandır artık. Herkes onun istediğini yapsın diye ben değişmiyorum adı altında kontrol ediyordur sizi. Sizi kendine göre değiştirerek huzurunu buluyordur. Ben anamın evinde de, ben öyleyim mesela. Annem babamın evinde de yatıyordum arkadaşım. Evlendim, şimdi yatıyorum. Dediğim an benim eşimin çekecek çilesi var. Ben söyleyeyim yani, yazık. Çünkü anne babamın bana gösterdiği hassasiyeti bekliyorum ondan. Değişemem, ben böyleyim. Ben prenses gibi Çerkez kızıyım, ben büyüdüm, böyle geldim. O zaman eşim sürekli ne yapacak? Benim sorumluluklarımı da yerine getirecek. Benim yapmam gerekenleri de yapacak. Beni hep el üstünde tutacak, hep şımartacak. Hep aman gönlün neyse gezdireyim falan diye uğraşacak o zaman. Ne oldu? Benim düzenim bozuldu mu? Ben değiştim mi? Ama ben bir insanın hayatına zulmetmeye başladım mı? Evet. Çünkü o insan duygusal olarak ihtiyaçlarını benimle birlikte karşılayacak. Benimle birlikte bir yuva kurmuş, belli hayalleri olan, belki çoluğa çocuğa karışıp bir aile, bir kök yaratmak isteyen bir insan. Öyle değil bizde ama. Biz böyle görmedik ki. Dedi, hadi böyle diyeyim, biz böyle görmedik. Bizim dönemimizde böyleydi, bizim zamanımızda böyleydi diyeyim sana. Ne oldu? Gidelim senin zamanın o zaman. Yapalım sen. Bu değişmedikçe diğerleri zorlanır. Bu da çok duyarsız bir yapılanma. Eğer gerçekten kişilik bozukluğu olan bir partneriniz, bir tanıdığınız, bir ilişkinin içinde olan birisi değilse ve böyle tavırlar gösteriyorsa, evet, o ilişkinin içinde çok da olmak isteyen birisi değil. O değişmemekle rahat eden bir insan. Ama insanın değişip değişmemesi dediğim gibi kendinden olur, karşıdakilerden olur. Ve bazen şöyle olur, çok güzel motivasyonlar gelir. Seversin, değişirsin. Biri için değişmeye karar verirsin ve değişirsin. Genç kızlarımız bunu hiç anlamıyorlar ya da bazı genç oğlanlarımız <laughs> 5 sene 6 sene biriyle ilişki içerisinde oluyorlar. Ondan sonra ayrılıyorlar. Tak, karşı taraf birden biriyle nişanı takıyor, evleniveriyor. Nasıl oldu? Ne oldu? Hani ve işte <clears throat> benim de çalıştığım insanlar falan şey diyorlar sürekli. Evin içinden çıkmayan, kanepeden kalkmayan adam fellik fellik kıtalar arası gezmeye başladı şimdi <laughs> falan diyor böyle mesela. Çünkü değişmeye o karar verdi.
Çünkü sen onu o kanepeye yapıştırdın. Çünkü hayatını o kadar kolaylaştırdın. O kadar hiçbir şey istemedin. Yeter ki var ol da ne istersen yapayım dedin ki o insanın hareket etmesine bile ihtiyaç olmadı. Ve ayrıldığınız yerde o insan bir diğer insanla uyumlanmaya ve farklı bir şey yapmaya karar verip de değişti. Ama sen değişmediğin yerde bir sonraki partnerin de çok değişmeyecek. Ama sen bunu fark ettiğin yerde sen değişeceksin. Çünkü bazen hadi bunun da dışında bazen de birisi için bütün bakiyeni şeyde kullanırsın. Bu çok güzel bir şey aslında. Bütün bakiyeni bir insan için kullanırsın ya da bir aile için, bir ilişki için. Orası için değişir, orayı güzelleştirmeye çalışır. Hani oraya çiçek açsın diye çabalarsın. Yatırımını oraya yaparsın yani. Bu da bir değişme şekli. Mesela öncekiler der ki ya Pınar da ne yaramaz, ne afacan bir tipti çocukken ama evlenince çok değişti. Ya da işte bu çocuk da iş kurdu çok değişti ya, işine nasıl yatırım yapıyor falan diye. Oradaki değişmek kendi çiçek açacağın yerin toprağını güzelleştirmek gibi bir şey. Hani o başka bir değişim. Onu yaşayanlar bilir arkadaşlar. Hani birini sevince değişmek, önceden inat ettiğin şeyleri şimdi bir durayım düşüneyim demek. İşte önceden aman boş verip bırakırım dediğin şeyleri şimdi dur bakalım ya nasıl yaparız demek. Bu sorunun içinden nasıl çıkarız? Bunun içinden çıkmak için çabalamaya razıyım demek gibi bir şey. Hani ben böyle hararetli girince sen bir oluyorsun.
Çünkü hayran hayran dinliyorum aslında, biliyor musun? Ve sen her anlattığın şeyi ben şey yapıyorum. Beynimde bir şey açılıyor. Yani şurada bir baloncuk açılıyor. Ve ben onu yaşıyorum o an. Hani çok güzeldi ya. Valla. <laughs> Ay, tamam.
Neyse kapatalım da bir sana sarılayım. Hadi bay.
Tamam.
<laughs>